Sormuş, Ya Resulallah, Ayetel Kürsi'yi ne zaman okuyayım ki makbul olsun? Peygamberimizin cevabı çok ilginç. Ve İbn Arabi bu cevabın üzerine öyle bir formül geliştirmiş ki, bunu uygulayan herkesin hayatında mucizeler başlamış. Şimdi dur ve düşün. Sen de Ayetel Kürsi okuyorsun değil mi? Belki her gece yatmadan önce, belki namazlardan sonra. Ama bir türlü istediğin değişim olmuyor. Duaların karşılık bulmuyor gibi hissediyorsun. Sana bir sır vereyim. Sorun Ayetel Kürsi'de değil, sorun onu okuduğun zamanda. İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiye'de şöyle yazar. Her ayetin bir sultanı vardır. Ayetel Kürsi ise ayetlerin sultanıdır. Ve her sultanın tahta çıktığı bir vakti vardır. Peki bu vakit ne zaman? Önce Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye verdiği cevaba bakalım. Hadis kitaplarında geçen bu rivayet aslında çok derin bir sırrı barındırıyor. Ya Ali, Ayetel Kürsi'yi beş vakitte oku. Sabah güneş doğmadan önce, güneş tam tepedeyken, ikindi ile akşam arası, akşam namazından hemen sonra ve gece üçte bir geçtiğinde. İbn Arabi bu beş vakti incelemiş ve her birinin ayrı bir sırrı olduğunu keşfetmiş. Şimdi sana bu sırları tek tek açıklayacağım. Ama önce neden zamanın bu kadar önemli olduğunu anlatmalıyım. Rahman'ın arşı, der İbn Arabi, sürekli hareket halindedir. Ve Ayetel Kürsi arşın ayetidir. Ne demek bu? Şöyle düşün. Nasıl ki güneş gün içinde farklı konumlarda bulunuyor ve her konumda farklı bir etkisi oluyor, Ayetel Kürsi de farklı saatlerde farklı kapılar açıyor. Şimdi gelelim o beş altın saate ve her birinin mucizesine. Birinci altın saat. Fecirden önce, güneş doğmadan kırk beş dakika önce. İbn Arabi der ki, bu saatte okunan Ayetel Kürsi günün bütün kapılarını açar. Bu ne demek? Sabah güneş doğmadan önce karanlık aydınlığa dönüşmeye başlarken, senin hayatındaki karanlıklar da aydınlanmaya hazır. Bu saatte Ayetel Kürsi'yi üç kez oku ve her okuyuştan sonra şunu söyle. Ya Hayyu ya Kayyum, karanlığımı nurunla aydınlat. Bunu yapan bir kardeşimiz anlatmıştı. Altı aydır çözülmeyen davamda bu uygulamanın yedinci gününde lehime karar çıktı. İkinci, altın saat. Güneş tam tepedeyken, öğlen ezanından beş ila on dakika önce, İbn Arabi'nin kuvvet vakti dediği saat. Bu saatte der, arşın gölgesi yeryüzüne düşer.